Rüya yorumları ile bilinçli ve sağlıklı yaşam. İslam'da rüya yorumlamanın hem ruhsal hem de fiziksel sağlığımıza etkisi büyük olabilir. Rüyalar, bilinçaltımızın, duygusal ve zihinsel durumlarımızın bir yansımasıdır. Aynı zamanda Allah'ın bir rahmeti ve uyarısı olarak da kabul edilebilir. Bu yüzden rüya yorumları, yalnızca manevi anlam taşımakla kalmaz, aynı zamanda kişinin sağlıklı ve bilinçli bir yaşam sürmesi için rehberlik edebilir. Rüyalar, bilinçli bir yaşam için bize önemli ipuçları verebilir. Duygusal, zihinsel ve manevi durumlarımızı anlamamıza, bilinçaltı korkularımızla yüzleşmemize, endişe ve stres gibi olumsuz duygusal durumlarımızla başa çıkmamıza yardımcı olabilir. İslam'a göre doğru şekilde yapılan rüya yorumları, sağlıklı bir yaşam sürmemizi sağlayacak derin bir içsel farkındalık yaratabilir. İşte rüya yorumlarının bilinçli ve sağlıklı yaşam üzerindeki etkileri. Birinci, bilinçaltı duyguların ortaya çıkması. Rüyalar, çoğu zaman bilinçaltındaki duygusal ya da zihinsel durumları yansıtan simgesel görüntüler ve olaylar içerir. Bu nedenle, rüyalarla yüzleşmek, bireyin kendi iç dünyasını keşfetmesine yardımcı olabilir. Bilinçaltı temizliği. İnsanlar, bilinçaltında biriktirdikleri korku, öfke, kaygı ve travmalarla rüyalarında karşılaşabilirler. Bu rüyalar, bir nevi bilinçaltı temizliği olarak yorumlanabilir. Rüya yorumları bu tür duyguları anlamamıza yardımcı olur ve farkındalık kazandırarak bu olgularla sağlıklı bir şekilde başa çıkmamızı sağlar. Kendini tanıma. Rüya yorumlamanın ilk adımlarından biri, kişinin kendini daha derinden tanımasıdır. İslam'da, insanın iç dünyası ve kalbi Allah'a yönelmek için temizlenmesi gereken bir alandır. Rüyaların doğru bir şekilde yorumlanması, kişinin bilinçaltındaki duygusal blokajları fark etmesine ve bunları olumlu yönde değiştirmesine yardımcı olabilir. İkinci, ruhsal ve zihinsel sağlık. Rüyalar, sadece bilinçaltı duyguları değil, kişinin ruhsal ve zihinsel durumunu da yansıtır. Sağlıklı bir yaşam sürdürebilmek için ruhsal dengenin sağlanması çok önemlidir. İslam, ruhsal dengeyi sağlamak için dua etmeyi, sabırla Allah'a yönelmeyi, içsel huzuru bulmayı tavsiye eder. Rüya yorumları da bu süreci kolaylaştırabilir. İçsel huzur. Rüyalar, ruhsal huzursuzluk, stres, kaygı gibi durumları simgelerle gösterir. Bu tür rüyalar, kişinin kendi ruhunda bir eksiklik veya denge sorunu olduğunu işaret edebilir. Bu durumu fark eden kişi, daha huzurlu bir yaşam için gerekli adımları atabilir.
Dua etmek, zikir yapmak ve sabırla Allah'a yönelmek, ruhsal sağlığı iyileştiren manevi yöntemlerdir. Zihinsel temizlik ve yenilenme. Rüyaların bir diğer etkisi ise zihinsel temizlenme sürecidir. Olumsuz rüyalar, zihinsel karmaşıklık, aşırı düşünme veya endişe gibi durumları işaret edebilir. İslam'a göre, bu tür durumlarla karşılaşan kişi dua ederek, zikirle zihnini temizlemeli ve Allah'a yönelmelidir. Böylece zihinsel yükler hafifler ve birey sağlıklı düşüncelerle yeniden yapılandırılır. Üçüncü rüyaların manevi yönü ve sağlık. Rüyalar, Allah'tan gelen mesajlar olarak kabul edilebileceği için, manevi anlamda da kişinin sağlıklı bir yaşam sürmesine katkı sağlayabilir. İslam, insanın manevi yönünü güçlendirerek sağlık kazanmasına olanak tanır. Allah'a yakınlaşmak. Rüya yorumları, Allah'a yakınlaşma yolunda bir araç olabilir. Rüya yorumlamanın amacı, Allah'ın işaretlerini ve mesajlarını anlamaktır. Bu süreç, bir kişinin imanını pekiştirebilir ve Allah'a yakınlaşma yolunda daha derin bir farkındalık yaratabilir. Manevi yönü güçlü olan kişi, içsel huzuru ve sağlığı daha kolay bulur. İman ve huzur. Rüyalar, Allah'a olan inancı kuvvetlendirebilir ve kişinin kalbini daha fazla Allah'a yönlendirebilir. Güçlü bir iman, stresle başa çıkma yeteneğini artırır ve birey, hayatın zorluklarıyla daha sağlıklı bir şekilde başa çıkabilir. Rüya yorumları da bu süreçte kişinin ruhsal olarak iyileşmesini sağlar. Dördüncü rüya yorumlarının fiziksel sağlık üzerindeki etkisi. Rüyaların bilinçli bir şekilde yorumlanması, yalnızca ruhsal değil, aynı zamanda fiziksel sağlığımızı da etkileyebilir. İslam'a göre beden, ruhun yansımasıdır ve ruhsal sağlığımızı iyileştirmek, fiziksel sağlığımızı da iyileştirir. Duygusal yüklerin azalması. Kişinin içinde biriken olumsuz duygular, stres, kaygı, öfke gibi durumlar bedensel hastalıklara yol açabilir. Rüya yorumları, bu olumsuz yükleri anlayarak serbest bırakmak için bir fırsat sunar. Örneğin, kaygı dolu rüyalar, kişinin yaşamındaki kaygı seviyesini gösterir. Bu kaygıyı çözmeye çalışarak, birey ruhsal olduğu kadar bedensel olarak da rahatlar. Fiziksel rahatlama ve iyileşme. İslam'da, duanın ve zikirin yalnızca ruhsal değil, fiziksel iyileşmeye de katkı sağladığına inanılır. Rüya yorumlaması sırasında sabır, dua, zikir gibi pratikler uygulandığında, vücutta gevşeme sağlanır, tansiyon düşer ve kalp sağlığı iyileşebilir. Beşinci Rüya günlüğü ve farkındalık. Rüya yorumlamak ve bunu düzenli olarak yapmak, kişinin kendini daha fazla tanımasına yardımcı olur. Bu süreç, bilinçli yaşamın bir parçası haline gelir ve kişinin kendi içindeki potansiyelini anlamasına olanak tanır.
Kendini anlama. Rüyalar, bireye bilinçaltındaki düşünce ve duyguları anlaması için bir fırsat sunar. Rüya günlüğü tutmak, kişinin kendisini daha iyi tanımasına ve yaşamındaki olumsuzlukların farkına varmasına yardımcı olabilir. Bu farkındalık, kişiyi sağlıklı seçimler yapmaya teşvik eder. İçsel iyileşme ve kişisel gelişim. Rüyaların içsel iyileşme ve kişisel gelişim üzerindeki etkisi büyüktür. Kişi, rüyalarında karşılaştığı korku, stres ya da karmaşıklıklarla yüzleşip onları iyileştirerek daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyebilir. İslam, kişisel gelişimi ruhsal, zihinsel ve fiziksel boyutlarda ele alır. Bu nedenle rüya yorumlamanın her üç boyutta da sağlıklı bir etki yaratması beklenir.